Hepinize merhaba Türk kardeşlerim. Merhaba. Buraya toplanmamızın nedeni benim Turan Birliği'ni kuruyor olmam. Almanya hepimizle dalga geçti. Ben de bunun üzerine macera şehrinin en iyi birliğini kurmaya karar verdim. Şimdi benimle misiniz? Hepimiz seninleyiz Türkiye.
Almanya kanka Türkiye Turan Birliği'ni kurmu.
Haha, eminim ki kimse katılmamıştır.
Her imdadın Outlook katıldı.
Oğlum boş verin, hepsi Türk ülkeler.
Almanya haklı boverin, hadi pizza yemeye gidelim.
Olur.
Almanya, ben Avrupa Birliği'nden ayrılıyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü Turan'a katılacağım. Dur gitme ya da gidersen git. Türkiye, Turan Birliği'ni alır mısın? Tabii ki.
Kankam girdiniz, ben girmek istiyorum, girebilir miyim?
Girebilirsin, biz ırkçılık yapmıyoruz, isteyen herkes girebilir. Harbiden pizza yemeye gelmemiz iyi oldu.
Evet, Almanya bence de iyi oldu. Ama bir sorunumuz var.
Yine ne oldu?
Macaristan ardından Polonya ve Finlandiya da Turan'a katıldı.
Boş verin, hiçbir şey olmaz. Bundan bir hafta sonra. Oğlum evimiz tekrar yapıldı, hadi televizyon izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ekonomi haberlerini sunuyorum. Ekonomi 1920 yılından beri birinci olan ABD Türkiye geride bırakarak birinci oldu.
Oha, ben bile yeni öğreniyorum.
Turan Birliği'nin kurulmasının ardından Avrupa Birliği batmaya başladı.
O sırada.
Neredesin Almanya? Lan Almanya, sen Türkiye ile dalga geçtiğin en anda ekonomim birinci değil.
Avrupa Birliği battı, benim derdim senden fazla.
Eli mi?
Hepinize merhaba değerli dostlarım. Bildiğiniz gibi birliğimiz macera şehrinin en iyi birliği oldu. Bunu hep birlikte başardık.